Tevbenin fazileti hakkında birçok ayet inmiştir. Nitekim Mevla Teala şöyle buyurmaktadır. Ey müminler! Hepiniz günahlarınızdan tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Demek ki kurtuluş nerede? Tövbede. Yalan söylemek günah mı? Günah. Söz tutup sözünde durmamak da günah. Annene laf geri çevirmek de günah. İş yaparken tam manasıyla anlaşmaya uymamak da günah. Bazı günahlar var bizim hayatımızda. Tamam mı? Mesela Türkiye'ye gidiyoruz, değil mi, tatile? O G S'den geçiyoruz, değil mi? Adam para ödemeden Almanya'ya geri dönüyor. Bir de seviniyor, ben para ödemeden yaptım O G S'yi diyor mesela. Bu günah. Sen milletin hakkına giriyorsun. O yapılan yolların parasını devlet kimin cebinden ödüyor? Milletin cebinden. Doğru mu Yunus? Doğru. Seviniyor. Namaz kılıyor, oruç tutuyor ama O G S'ye para ödemedi diye hani devlete kazık attım affedersin. Buna seviniyor adam. Böyle bir şey olabilir mi? Bu da günah. Bir insanla randevu yaptınız. Falanca saatte şurada buluşacağız. Geç kaldın. Niye? Önemsemedin diye. Bu da günah. İnsanlar sana güvenmemesi, bu da günah. Öyle yamuk bir adamsın ki kimse sana güvenmiyor. Günah üzeresin demek bu. El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedih. Sadaka Resulullah. Müslüman elinden ve dilinden başkalarının emin olduğu kişidir diyor Peygamber Efendimiz. Ne demek bu? Müslüman öyle bir insan ki insanlar onun ağzından çıkan söze güvenirler, elinden çıkan hareketlere güvenirler demek. Böyle bir insan olması lazım Müslüman. Müslümanlar böyle mi şu an? Değil. Demek ki tövbe etmiyoruz.